CGTN Türk ekranlarından herkese merhabalar. Bugün Washington'da Beyaz Saray'ın önüne bağlanıyoruz. Konuğumuz gazeteci Doktor Ahmet Şairoğlu. Sayın Şairoğlu, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba Aslı Hanım, hoş bulduk.
Sayın Şairoğlu, geçtiğimiz günlerde Beyaz Saray'da gerçekleştirilen Liderler Zirvesi dünyada büyük yankı uyandırdı. Zirve sırasında da şöyle bir fotoğraf yayınladı Beyaz Saray. Trump'ın koltuğunda oturduğu ve Avrupalı liderlerin de karşısında onu dinlediği bir fotoğraf geldi. Biz şimdi izleyicilerimize de aktaracağız o fotoğrafı, onlar da görecekler. Şunu sormak istiyorum. Ya bu fotoğrafın ABD kamuoyundaki yansımaları nasıl oldu? Yani Washington'dan şöyle sorayım hatta.
Böyle Aslı Hanım.
Yani Washington'dan baktığınızda bu görüntü ne tür mesajlar verdi?
Evet Aslı Hanım, ben de tüm CGTN Türk izleyicilerini Washington'dan Beyaz Saray'ın karşısından selamlıyorum. Aslında gayet normal. Çünkü uzun yıllardır Avrupa kıtası ABD'nin kontrolü altında, patronajlığı altında faaliyet gösterdi. Hatta son yıllar Ukrayna Savaşı'nda Rusya'ya karşı bu savaşta Avrupa kıtası tek başına değildi ABD'nin desteğiyle ve birkaç gün bundan önce Beyaz Saray'daki o fotoğraf aslında dünyadaki o gerçek tabloyu ortaya koymuş oldu. Yani Avrupa liderleri ister NATO olsun, ister Avrupa Birliği ve diğer önde gelen Avrupa ülkeleri aslında ABD'siz, Amerika'sız çok zayıf bir durumdadılar. Ne Rusya ne de diğer tehditlere karşı savaşacak durumda değiller. Bu yüzden bu Trump'ın o Avrupa liderlerini karşısına alarak onlarla konuşması aslında gerçek tabloyu ortaya koydu ve Amerika'da da bunu gayet normal kabul ediyorlar. Amerika'nı Batı dünyasının lideri olarak görmekteler ve ne Avrupa Birliği ne NATO alyansı Amerika'sız hiçbir şey anlam kesbetmiyor, anlam taşımıyor. O yüzden Amerika'nın patronajlığı olmadan Avrupa kıtası neinki Ukrayna Savaşı'nda kendi güvenliğini bile sağlayacak durumda değil ve bu sahada da Ukrayna Savaşı'nda da kendisini göstermektedir ve liderlerin bu zirve görüşünde de bir takım anlaşmalar imzalandı. Amerika Birleşik Devletleri önümüzdeki illerde Avrupa'nın güvenliği için dolayısıyla Ukrayna Savaşı'na destek amacıyla milyarlarla dolar silah satacak. Yani bu savaşta kazanan bir tek taraf var. O da Amerika Birleşik Devletleri'dir. Onun savunma sanayisi çalışıyor, para kazanıyor. Avrupa ülkeleri Amerikan silahlarını almak için para topluyorlar ve bu silahları Ukrayna'ya devrediyorlar ki savaş devam etsin. Yani acı gerçek aslında ibaret. Yani Beyaz Saray'daki o resim burada hiç de ilginç karşılamıyor. Normal, yani bu da bir Make America Great Again, yani Amerika'nı yeniden dünya lideri edin sloganıyla tam üst üste düşüyor. Trump'ın da istediği tam bu. Yani Avrupa'nı kendisinden tam aslı bir duruma düşürmek ve Amerikasız Avrupa var olamaz gerçeğini bir kez daha tüm çılpaklığıyla ortaya koymak.
Hı hı. Peki şunu da sormak istiyorum. Ya, o gece Beyaz Saray'da neler yaşandı? Hangi detaylar öne çıktı? Neler oldu?
Evet, o gece Beyaz Saray'da Avrupa liderleri tek bir mesajla gelmiştiler. Hiçbir halde Rusya'ya güvenmek olmaz. Vladimir Putin'in Alyaska'da verdiği barış mesajları inandırıcı değil. Ama Trump çok umutluydu. Çünkü o görüşten bir sonuç çıkacağını ve ilerideki günlerde Ukrayna'da barış imzalanacağı, barışa varılacağı umudundaydı. Ama Avrupa liderlerinin o görüşünden sonra artık savaş devam ediyor. Henüz bir sonuç çıkmadı. Yani bugün Ukrayna'da herhangi bir ateşkes veya barış elde edilmesi yönünde herhangi bir konuşma söz konusu değil. Maalesef bir sonuç çıkmadı ve bugün de Ukrayna'da askeri operasyonlar devam ediyor, savaş devam ediyor. Çünkü her iki tarafın şartları birbirine çok zıddıydı, maksimalistiydi. Rusya Ukrayna'nın silahsızlanmasını, NATO ve Avrupa Birliği'ne üye olmasından vazgeçmesini ve Rusya'nın tuttuğu, kontrol ettiği topraklara üzerinde egemenliğinin kabul edilmesini şartını ileri sürmüştü. Ama Trump hiçbir şart olmadan ateşkes ilan edilmesi ve daha sonra üçlü bir görüşün, Trump, Putin ve Zelenski görüşünün olmasını amaçlıyordu. Yani görünen o ki zirve görüşü hiçbir sonuca varmadı ve bugün yine askeri operasyonlar devam ediyor ama Beyaz Saray, Donald Trump yine o umutunu koruyup saklamaya çalışıyor ki, yani umutludur ki yakın dönemde en azından bir üçlü zirve görüşü düzenlenebilir. Trump, Putin, Zelenski arasında. Rusya'dan bununla bağlı herhangi bir olumlu cevap olmadı. O yüzden Avrupa liderleri de aslında istediğine ulaştılar. Yani bu ateşkes, bu barış olmadı, savaş devam ediyor. Çünkü Trump'la Putin arasında herhangi bir barış anlaşmasının olması ihtimali Avrupa'nın çıkarlarına uygun kabul edilmiyor. Avrupa'da düşünüyorlar ki Ukrayna'nın arazi güzeşti, toprak güzeşti karşılığında herhangi bir barış veya ateşkes Rusya'nı daha da güçlü yapacak ve gelecekte Avrupa'nın güvenliği için tehdit oluşturabilir. O yüzden Avrupa için makbul yol aslında bu savaşın devam etmesi, yine Ukrayna'ya askeri desteğin devam etmesi ve askeri operasyonların devam etmesi.
Hı hı. Siz değindiniz fakat ben de detaylıca girmek istiyorum. Şimdi önümüzdeki günlerde Trump, Putin ve Zelenski arasında bir zirvenin gerçekleşmesi bekleniyor. Bugün Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un da bir açıklaması oldu. Putin Zelenski ile görüşmeye hazır. Zelenski'nin de bu görüşmeye istekli olduğu anlaşılıyor açıklamalarından. Hatta olası adresler de verdi. Avusturya dedi, İstanbul ve İsviçre'yi işaret etti. Ya sizce bu görüşme gerçekten hayata geçer mi? Ya eğer gerçekleşirse hangi formatta ve hangi ülkede olması daha olası görünüyor?
Aslında şimdi bu hem Zelenski hem Putin üçlü görüşün taraftarı olduğunu söylediler ama her ikisinin farklı şartları var. Rusya tarafı bu üçlü görüş öncesi tüm şartların en üst düzeyde kabul edilmesiyle bu görüşe razı olduklarını söylüyor. Zelenski ise, Ukrayna tarafı ise, yani dolayısıyla Avrupa tarafı ise hiçbir şart ileri sürmeden ancak ateşkes sağlandığı takdirde üçlü görüşe razılık vereceğlerini söylüyorlar ki bu da birbirine tamamen zıttı. Yani Rusya istiyor ki Lugansk, Donetsk bölgelerinin Rusya'nın kontrolü altında kalmasını şartlarından biridir. Buna ikna olursa Ukrayna, yani dolayısıyla toprak güzeştine giderse, toprağını vermeye razı olarsa böyle bir üçlü görüş mümkündür. Ukrayna tarafı ise bir an önce askeri operasyonların durdurulmasını, ateşkes ilan edilmesini ve bundan sonra masada konuşulabileceğini söylüyor. Yani bu daban dabana zıttı birbirine. Tabii ki görüşme olarak şimdi Avusturya, İsviçre olarak söyleniyor ama bu ülkeler Roma kanununa bağlı oldukları için, yani Vladimir Putin'in bu ülkelere ayak bastığında tutuklanması söz konusudur. Tabii ki bu konuda en güvenli, yani Rusya için en güvenli Türkiye olabilir. Türkiye'nin şehirlerinden örneğin İstanbul olabilir. Çünkü önceki dönemlerde İstanbul Türkiye, Ukrayna ve Rusya arasında üst düzey görüşmelere ev sahipliği yapabildi ve yaptı. Böyle bir tecrübesi var Türkiye'nin. Bir de Türkiye lideri Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da hem Rusya ile hem de Ukrayna ile, yani Batı ile ilişkilerinin, diyalogun çok üst düzeyde tutabilmesi, bu da bir önemli faktördü ki Rusya lideri Vladimir Putin Avusturya, İsviçre, Türkiye arasında seçim karşısında kalırsa tabii ki Türkiye'yi tercih eder.
So in case y'all wondering, what's going on with all these down here? See, they getting ready to do some work right over here with this road, and having to,
Bu Türkiye-Rusya ilişkilerinden dolayı, bir de Türkiye'nin NATO üyesi ABD ile sıkı ilişkileri bu göz önüne getirildiğinde.
it's easier to just close the avenue and they ain't got to worry about people trying to walk right?
Ama Avusturya veya İsviçre burada Roma Kanunu uygulanmaktadır.
So that's what this is all about.
Putin o topraklara ayak basarsa onun tutuklanması riski var.
Whatever work they're doing over here on the right, they just don't want people walking through it.
Ama İsviçre yönetimi bir beyanat yayınladı ki bu kanunu askıya alabilir kısa bir sürede, ama yine bu Kremlin için kabul edilen şart değil.
And now they can work in peace. Okay? And in reality, on this side of the street, really, is the best shot of the White House because they get the new flag.
Bu bir risk faktörü taşıyor kendisinde.
That new flagpole has only been up about 2-3 months.
Peki, teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
And it's got a nice beautiful flag
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Okay? It's got a real nice one.
CGTN Türk özel yayınında Beyaz Saray'ın önünden gazeteci Doktor Ahmet Şairoğlu'na bağlandık.
That new flag, that big flag that you see, that hadn't been
Kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Biz de programımızın sonuna geldik. Bir başka yayında görüşünceye dek hoşçakalın.
the street.